Ve ne güzel demiş e, tutuklananlardan birinin annesi. Hani Filistin'in yanındaydık, bu mu adalet? O tabii şaşırıyor o anne ama sorun şurada. Filistin protestosunda çifte standartta.
Yavrum, Siyonistlerin burada dili ağzı olma.
Türkiye'nin siyasi tarihine baktığımızda böyle örnekler hiç yok. Bir önceki dönem Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na linç girişiminde bulundu. Herhangi bir tutuklama olmadı.
Cumhurbaşkanı şefkatle onlara yavrum diyerek seslendiği o şefkatin aslında sahte bir şefkat olmadığını göstermek istiyorsa bu dokuz kardeşimizin bir an önce tutukluluğunun sona erdirilmesi lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı İsrail'le ticaret üzerinden protesto eden gençlerin tutuklanmasını konuşuyor siyaset. Muhalefet çifte standart tepkisi yükseltiyor.
Batı dünyasını biz Gazze ile ilgili İsrail'e yönelik çifte standartları dolayısıyla eleştiriyoruz.
Bazı prestijli Amerikan üniversitelerinde vicdanlı öğrenciler ve akademisyenler Gazze'de katliam dursun dedikleri için şiddete, zulme, eziyete, hatta işkenceye maruz kalıyor.
Kendi ülkemizde ne oluyor? Cumhurbaşkanı bu gençleri tutuklattırıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazze katliamı ile ilgili her fırsatta Batı'yı ikiyüzlü davranmakla suçluyor. Amerika'daki üniversitelerde İsrail'i protesto eden gençlere, akademisyenlere yönelik müdahaleyi de ikiyüzlülüğün örneği olarak göstermişti.
Batı demokrasisinin sınırlarını İsrail'in menfaatleri çizmektedir.
Tel Aviv'de, Berlin'de, Londra'da sesini yükselten gençleri örnek gösterirken ülkemizde aynı cesur duruşu gösteren gençlerimizin protesto hakkına onları tutuklayarak karşılık verenleri bu ülkenin yönetiminden hep birlikte gönderelim.
Ekrem İmamoğlu'nun tepkisi, İsrail'e ticaret üzerinden Cumhurbaşkanı'na seslenen dokuz kişinin tutuklanması da iktidarın çifte standardı diyor muhalefet. Protestonun bir hak olduğunu söylüyor.
Başbakanlığın önünde yazarkası atıldı. Başbakan'a yine tutuklanan olmadı.
George Bush'a ayakkabı fırlattılar. Emmanuel Macron'a yumurta attılar. Merkel'e domates fırlattılar. Hiçbirisinin başına bu gençlerin başına gelenler gelmedi.
Türkiye'yi bugün sahip olduğu demokrasi standartlarına biz çıkardık.
Demokrasi tepki ve protesto rejimidir. Demokrasi bunu güvence altına alır.
Boykota devam edeceğimize söz veriyor muyuz?
Bilal Erdoğan'ın İsrail'le ticarete karşı boykot çağrısı da yaptığı İstanbul'da köprülerin, yolların kapatıldığı miting. Aralarında Hakan Fidan'ın da olduğu bazı bakanlara yönelik İsrail'le ticaret protestoları. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik protesto nedeniyle dokuz kişi toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanuna muhalefetten tutuklandı.
Bu ülkenin demokrasisinin geldiği yer itibariyle büyük bir ayıptır.
Demedik mi Filistin konusunda samimi değiller diye? Demedik. Yürüyüşler yapıyorlar, gösteriler düzenliyorlar, mitingler tertip ediyorlardı. Orada herkese bağırıp çağırıyorlardı, değil mi? E peki sonra burada aylar önce ne işittiniz? Aylar önce. Dedim ki Marianne diye bir dergi var. Bir iddiası var. Dünya bunu konuşuyor. Burada Filistinliler aracılığıyla yüzde beş sekiz komisyon karşılığı Filistinlilere gidiyormuş gibi gösterilerek Türkiye'den oraya ticaret yapıldığı İsrail'le yapıldığı iddia ediliyor. Birçok detayı var. Bu konuda ne diyorsunuz filan, bakın konu nerelere geldi. E başka yerde <laughs> zaten gördüklerinizi işitirsiniz. Burada işittiklerinizi ise sonra görürsünüz işte. Ve bu konular çok ciddi konular. Bakın uluslararası sivil toplum kuruluşları Türkiye'yi uyarıyor. Elimizde kanıtlar var. Uydu görüntüleriydi, şuydu buydu, takip ediyoruz. İsrail'in suçlarıyla ilgili olarak bu Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde şunda bunda siz de suçlanabilirsiniz diye aman aman memleketin yetkililerini uyarmakta görevimiz bir yandan. Efendim şimdi bir kıymetli izleyicimiz <laughs> demiş ki bakın bu uluslararası e, siyasetteki krize de çare olabilecek bir şey. Öyle bir teknoloji var artık. Her an yapılabilecek bir şey bu. Seçimlerde değil ama seçimler damgalı bile olmalı, kağıt olmalı, belge olmalı. Fakat diyor ki milletvekili sayısı seksen beş milyona çıkarılırsa memlekete sorunları çözülür. E artık öyle bir demokrasi bir şey, böyle bir şeye ihtiyaç var ya artık. Bu sistemlerin değişmesi lazım, yürümüyor.